Herkese selamlar dostlarım ben Emre Büyük yeni yepyeni videoda karşınızdayım çünkü videonun neydi dostlar gördüğünüz gibi maşınla oyun kazanma challenge dostlar öldüm ölmeden videosu satacağım anormal challenge artık hiç kimene özüm tapmışam böyle adı maşınla oyun kazanma challenge görüp yoğun kralı maşın falan var birinci ilk iki dg silah falan yığacak ki tapıf ki sonradan maşın tapıf oturacağı yık değerdim Fırlan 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 kakaşım. Kakaşım fırlan. Sonra da gelin maşin. İki dakika bir loot edeyim. Sonra da gidelim maşin. Sonra da gideceğim. Yeter O maşin tapmalı. Kakaşım gelme. Gelme kakaşım. Akrep. Akrep var mı? Ne var Akrep de öldürdü mü? Bot da yedi öldü. Dostlar ama size söyleyeyim maşın benzin tapmasam değişeceğim maşını. Drive bayını e için silah götürdüm. İndi maşın tapa tapa mı diyecek? Bu otayımız sen. Şimdi benzin olmaz? Oy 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 maşın taptık. O bizim maşınlar tapanırken bundan da ben mi diyecek? Ve gördüğünüz gibi maşın taptık. Bu videoda kesmeyeceğim maşın yerleri çünkü maşını challenge edildi. Adı da bilmem anormal da mı? Bu kadar. Biliyorum bil, ham bil, hamı kəsir, montajda falan ama kesmeyeceğim çünkü bu maşın çalıştı. Maşın çalıştı da kesse daha ne oldu? Ha ne oldu? Dostlarım yakıydı iki kelim var eleri ikisi de bir botlu ya da bottan bot görünüşlü insan. Ay Allah. Geri maşın çalıştı. Maşın vurma çalıştı yine. Gelen defeden bir iki günden sonra gameplay videoları efsanevi şekilde gündü gelecek. Bu nedir? He jeski əstar. Bundan riq burda. Burdan ölməyək, bir dənə bir istəy imodur. Buranı keçək bir dənə. Buranı keçək. Burada biləm kəh hamı var. Maşınmı? Qakaşım mənim. Nə olar? Burada bilən çox adam var. Min keç, min keç, min keç, min keç, min keç. Oy, yesəla və çox fırlanmamız nəticəsində heç kim tapmadı. Desiz niyə içəri tərəfə getmirsiniz? Oy Hindistan firmalarında olan qəza. Hə, hər nə isə. Desiz ki, niyə yolda keçmiş bu maşınla çünki keşə öləcək biləm. Drive by-da belə yer tez drive by yerəm. Maşından düşmürəm. Bir dənə bezinə ehtiyacım olsa düşərəm. Bu axdan fırlanma heç kim yoxdur. İnşallah sizə ehtiyac olmaram, Matsklet. Bomuş gibi yollarda gezirik. Hiç ne yoktu kadar. Bizim biraz oturacak, Biz ne kadar teyirecek. Varlı bomuş gibi ortasında gezirik. Yine bir. Paltalar da yoktu. Yeni sattım. Popülerli yatın ama. İdini aşağı koyarım. Buradan keçey. Drop'a gidemem. Drop'tan silah götürüm. Gören bilmiyorum. Yo yo. Drop'a bu tarafta kestirmeden gidin. Götürenleri öldürerik. Maşınla. Maşın işte Bu videoda iki kilo varsayla sevindim gagalarım. Gəl indi fə gameplay videoları gələcək. Yaxşımı? Hə, nə isə. Mən bu gücləməməm, bu J2 falan nədir? J2, J1, J4 metrodur. Baxın, tam burada dayanmışıq. Gürek kimsi yot pusaq, onsa maşindəyik. Videoda da onsa maşın challenge idi. Məni çaxdım. Ağalar bura kızı ben kaçtım. Baka kıyarda bir kızı içme. ben kaçtım sağlamam. <laughs> ben bura açıldım arana. Hani. Bu maaşı da nasıl da buram var. Ya da buram. Kaka biz ciddiye sağ olun. Bana bak için azarı bu Bugün de böyle videoma bakırsınız ya. Size kalp koyacağım. Azazı bile dedim. Bir efsundur. Çukurdan gelip yaygın. Bir de sen her neyse. Maaşını da bulayım. Yolla bambula gibi fırlanır. İlk ona kalak hiç olmasa başka işlerim yoktu kadar. Maşını çalıp diyerek ki maşını dünyada ilk maşını çalıp Bilmem başka seyir yoksa yok ama Mena göre bu ilk gagalarım. Ay mı vurdular. Tanımadığım gagaları vurdular. Oy Allah Efsun gitti Rus tarafından. El irmansız odur qayda köməyə getmə. Yox ha, həmişə köməyə gedəndə axı bilinir. Bilirəm çox danışıram. Dağ game da gameplay-də danışmayırıq videoda. Səs gəldi. bura görək görək. Dönüşlü baxım bura. Əlimdir maşını götür, çırp, qarantına verəm bura. Tez maşını götür, çırara. Bu maşını götür, çırara. Çır, çır, çır. Qaç, qes, qes, qes. Pezin var içün bu səhifə. Sondur. Suplan da görəm bura. Çırara, çır, çır, çır. Gözünə görən düşmüşük ki, maşından gedib bura aldan fırlanır. Vay, vay, vay. Hər şey birlik olmalı, budur idi. Axşam çukura baxıram, qaqalarım. Buraya da saxlayın Airbnb-nizi tutara gəlirsiniz. Axşam yeri səbəb baxıram. Bütün maşılara birinəm, hamsa niyə benzin yoxdur? Arxada baxın, üç də nə maşın, heç birində benzin yoxdur. Məni qəhlilər. Gəlib gedim bu ağacın. Bir gün başqa şeyə gedə yeməz təvəqqüq. Bax buna girmək nə idi? Onsuz benz qalmır. başka şey işleyeyim bezliği ay Allah He Kakaşım ayağımı çekiydi mi bilmem nedir de. neydi? De. demek pusur musun lan mi demek pusur her gittiğin yere yere bakın oy ay Allah ayağımın altı yılan çıktı burada var, martiye ise yani mi bu bir nəfər deyirdi. Buralarda bence biri de var. Haradadır? Buralarda gizlenip de yerlerde. Bu yerde ise bu da yerde yatır. Sizi yatağanlar. Bir gün siz kaldırayım göğe. Tepayım yere. Bir nəfər var. Buralardadır. Buralardadır. Onun size ölsəlim. Kamiyim dostumu vurdum. Bunun arkasında değil. Yox. Yox arkasında değil. Buralardadır. Bir adam var. Gözlük gelip gelip Dost olmağa savaşa kireyim. Can. Bura altıdır. Bana şey takmam şu Ama. di di. Ayka öldüreyim Öldüremedim. Hadi ölmedim. Kaçtım Kaç. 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 Oha. Ben sevdiğim ya. gelirim. Dray peri. Ölseydi bile Bırak. Geldim yanına. Ben de kişiyim gaga. Beni de ölse. Olar. de gideceğim yanlarına. Böyle öldüreyim onu. Allah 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 öldüm. Bismillah. Öldüm. Her neyse. Her neyse. Bu kadar. Önce oynayacağız bu kadar. Sağ olun. Sağ olun. Hat kalın.